Onlar bizim muhacir kardeşlerimiz. Bunu nasıl propaganda yapıyorlar? Mazlum coğrafyalar hamisi biz olacağız. Mazlum coğrafyalara biz sahip çıkacağız. Böyle bir safsataları var. Mazlum coğrafyalar safsatası. Ya kardeşim, Irak'ta senin tezkerenle yüz binlerce insan öldürüldü. Onlar mazlum değil miydi? Suriye'de hiç ortada bir şey yokken taraf olduğun savaştan milyonlar evinden oldu. Milyonlar öldü. Onlar mazlum değil miydi? Bugün beraber hareket ettiğin, senin ülke toprakların içinde konsoloslukta adam doğradığı halde ses çıkaramadığın Arabistan, Suudlar Yemen'de her gün yüz binlerce insan öldürüyor. Bunlar mazlum değil miydi? Şimdi senin içeride tuttukların mı mazlum oldu? Ama bu kadar işe rağmen hala ne dönüyor? Yaparsa o yapar. Yaparsa o yapar. Ne yapar? Ben size söyleyeyim bak ne yapar? Enflasyonu %80 yapar. Doları 5 liradan alır 18 lira yapar. Ülkeyi mülteci cenneti yapar. Dünyanın en düşük ücretli işçi ordusuna çevirir ülkeyi. Sonra sana bir yasa yapar. Bunların hiçbirinde konuşamazsın. Konuşunca içeri atar.
Yaparsa parti yapar.
Dezenformasyon. Dezenformasyon ne biliyor musunuz? Dezenformasyon sana %80 enflasyon var dediği halde her gün fiyat etiketi bakan, karşılaştıran adamın geçen sene 200 liraya doldurduğu market filesini bugün 1000 liraya zar zor doldurabilmesidir. Dezenformasyon budur.